Herkese merhaba. on bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla yılın ilk yeni ayını yaşayacağız. Oğlak Burcu'nun yirmi derecesinde olacak. Güzel bir yeni ay. Ee, önemli bir kesime gelirlerde artış vaat eden, kazançlarını artırma fırsatı veren enerjiler yayan bir yeni ay. Şimdi burç burç, yükselen burçlar e, kırılımında hangi burç bu yeni ayı hangi evinde yaşayacak ondan bahsedeceğim sizlere. Koç burçları onuncu evinizde yaşayacaksınız e, bu yeni ayı. Toplum önünde en görünür olduğunuz evdir ve para kazanma evlerinizde bir toprak üçgeni olacak. Bu demektir ki her biriniz haritalarınıza bağlı olarak çok çeşitli sebeplerle görev değişimi veya ünvan değişimi yaşayabilirsiniz veya kariyerinizde en üst düzeydeki yöneticiler her kim ise onların değişmesi sebebiyle bazı e, gelir kaynaklarınızda değişimler yaşayabilirsiniz ama her halükarda kazançlarınızı arttırmakla ilişkili güzel tesirler alacaksınız, güzel enerjiler e, alacaksınız bu yeni ayla beraber. Önemli bir kısmınızın gelirleri artacaktır bu on dört günlük süre içerisinde. Boğa ve yükselen boğa burçları dokuzuncu evinizde yaşayacaksınız bu yeni ayı. Yurt dışı bağlantılı tüm iş ve ilişkilerinizle ilgili başlangıçlar vaat ediyor bu yeni ay size. Beklenmedik destekler alabilirsiniz. Bir yurt dışı başvurunuzun sonuçlandığını öğrenebilirsiniz. Ee, akademik platformda bir ünvan e, değişimi bekliyorsunuzdur, bir terfi bekliyorsunuzdur. Bununla ilgili desteklendiğinizi öğrenebilirsiniz. E, bir davanın sonucundan olumlu e, bir e, haber alabilirsiniz gibi gibi güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Tez yazmışsınızdır, onaylanmamıştır bugüne kadar, bunu onaylandığını öğrenebilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı, akademik bağlantılı ve eşinizin yakın çevresiyle olan ilişkinizle bağlantılı güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu yeni ayla beraber geliyoruz İkizler Burcu'na. İkizler ve yükselen ikizler burçları sekizinci evinizde yaşayacaksınız bu yeni ayı. E, bu sizi hangi konularda başlangıç yaşatabilir? Bir bankacılık süreci başlar. Daha öncekilere benzemeyen bir borç alabilirsiniz. Uzun vadeli kredi gibi bir borç kapatabilirsiniz. E, miras süreci başlayabilir hayatınızda. Bir nafaka süreci başlayabilir hayatınızda. Bir emeklilik süreci başlayabilir hayatınızda. Ama her birinin e, içindeki, yani bu konuların her birinin içerisinde desteklendiğinizi ve hatta beklenmediğiniz şekilde desteklendiğinizi ve sürecin çok hızlı aktığını, maddi olarak da e, sizi tatmin eden süreçler olduğunu deneyimleyebileceğiniz on dört günlük sürece giriyorsunuz. Yengece geliyoruz. Yengeç ve yükselen yengeç burçları yedinci evinizde yaşayacaksınız bu yeni ayı. E, bu on dört günlük süre içerisinde alanlarında otorite olan, lider olan kişilerle daha fazla etkileşir olacaksınız. Yeni iş anlaşmaları, yeni iş başlangıçları, yeni ortaklıklar söz konusu olabilir. Buna evlilikler de dahil olmak üzere. Sevgili yengeç burçları, aslan burçlarına geliyorum. Aslan ve yükselen aslan burçları altıncı evinizde yaşayacaksınız ve para kazanma evlerinizde bir toprak üçgeni olacak. Sizler de e, çok çeşitli sebeplerle Bu on dört günlük süre içerisinde gelirlerinizin arttığını deneyimleyebileceğiniz gelişmeler yaşayacaksınız. İş koşullarınız değişebilir, ünvanlarınız değişebilir, çalıştığınız yerde değişebilir, geçici olabilir, kalıcı olabilir. Ama her halükarda para kazanma evlerinizden geçecek bu enerji ve gelir artışı vaat eden de tesirler alacaksınız. Şimdi Başak'a geliyoruz. Başak ve yükselen Başak burçları beşinci evinizden bu etkiyi alacaksınız. Çalışkan Başaklar beşinci ev çocuklarla ilişkilidir. Partnerlik ilişkileri ilişkilidir, yatırımlarla alakalıdır, yaşamdaki sahne alanınızla ilişkilidir. Bu evle, e, konularıyla ilişkili yeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Hayatınızdaki, yaşamınızdaki sahne alanınızla ilişkili yeni bir sorumluluk alırsınız, yeni bir başlangıç yaşarsınız. Çocuğunuz olur, yeni bir sorumluluk alırsınız, yeni bir başlangıç yaşarsınız. Çocuklarınızla ilgili yeni bir sorumluluk alırsınız, yeni bir başlangıç yaşarsınız. Öğretmenseniz de öğrencinizle ilgili yeni bir görev e, hayatınıza dahil olur. Yeni bir sorumluluk alırsınız ama her halükarda para e, ile ilgili olarak size de gelir artışı veren bir yeni ay. Siz topraksınız, toprak burcundasınız. Yeni ay da aynı şekilde e, Oğlak'ta gerçekleşiyor. Oğlak çalışanları sever. Bol para kazanacağınız ya da bunu gelirinize artış olacağını öğreneceğiniz bir on dört günlük süreye giriyorsunuz. Şimdi geliyoruz terazilere. Terazi ve yükselen terazi burçları dördüncü evinizden bu etkiyi alacaksınız. Eğer böyle yirmi dereceye yakın gezegenleriniz varsa, böyle bir yükselene sahipseniz, mesela on beş ve yirmi arası veya yirmi ile yirmi beş arası bir e, yükselen teraziyseniz, e, dördüncü evinizden etki alacağınız için dördüncü ev konularıyla ilişkili bir hareketlilik gelecektir hayatınıza. Bu nedir dördüncü ev konuları? Yaşadığınız evle ilgili e, yeni başlangıçlar. Bunların bir kısmı E, sorumluluk artışı da getirebilir. Aile büyüklerinizle ilişkili olabilir, çekirdek ailenizle ilişkili olabilir, geniş ailenizle ilişkili olabilir. Ev sahibiniz e, konumundaysanız kiracınızla ilişkili olabilir. E, taşınma olabilir, alım olabilir, satım olabilir, aile mirası olabilir gibi gibi konularda yaşamınızı hareketlendirecek ama kazançlı çıkaracak bir yeni aya giriş yapıyorsunuz. Şimdi geliyoruz e, akrep burçlarına. Akrep ve yükselen akrep e, burçları. E, yeni ayı üçüncü evinizden yaşayacaksınız. Siz de üç, yedi ve on bir evlerinizde bir toprak üçgeni yaşayacaksınız. Bu şu demektir: yakın çevre ilişkileriniz, e, ticari faaliyette eğer e, ticari alanda faaliyet gösteriyorsunuz, ticari faaliyetleriniz, yakın çevre ilişkileriniz, buna komşuluk ilişkileriniz, kardeşlerinizle ilişkileriniz de girer. Eğitim süreçlerinizle ilişkili yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Araba alım satımları da buna dahildir. E, alım satımların tamamı buna dahildir. Bir kitap e, evi sahibisinizdir, yeni kitaplar çıkarabilirsiniz. Oradaki yöneticiler değişebilir. Bir araba galerisinde nasıl çalışıyorsunuzdur, oradaki yönetici değişebilir. Her bir e, okulda görevlisinizdir, oradaki sorumlular değişebilir. Tüm bu değişimler yaşamınızda ilgili alanlarda yeni başlangıçlara sebep olabilir. Bu başlangıçlarda gelir kaynaklarınızı arttıran e, tesirler verecektir size. Bir şekilde bu on dört günlük süre içerisinde siz doğru seçimler yaparsanız gelir kaynaklarınızın e, ideallerinize uygun olarak arttığını, artabileceğini deneyimleyeceğiniz gelişmeler ve başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Yaylara geliyorum. Yay ve yükselen yay burçları e, doğrudan para kazanma evinizde yaşıyorsunuz. Zaten bu yılın çok şanslı e, burçlarından birisiniz. İkinci evinizde yaşıyorsunuz. E, siz de para kazanma evlerinizde bir toprak üçgeni yaşayacaksınız. Sevgili yay burçları çok e, yüksek ihtimalle e, iş, işiniz değişmese bile e, kazandığınız tutarı değiştirir, e, başlangıçlar olacaktır. Bunlar yeni projeler olabilir, ek işler olabilir, iş değişimleri olabilir, görev değişimleri olabilir, bambaşka sebepler olabilir ama gelir kaynaklarınızı arttırır, yeni sorumluluklar alabilirsiniz. Mevcut sorumluluklarınız içerisinde de bazı e, metodoloji değişiklikleri yapabilirsiniz sevgili yay burçları. Oğlaklara geliyorum. Oğlak ve yükselen oğlak burçları zaten sizin burcunuzda, kendi evinizde yaşayacaksınız. Uzun dönemli ilişkilerinizi e, yönetme şeklinizle ilgili ve uzun dönemli ilişkinize aldığınız sorumluluklarla ilişkili, kendinize dair aldığınız sorumluluklarla ilgili değişimler içeriyor aslında bu yeni ay. Yeni bir ortaklık e, başlayabilir yaşamınızda. Yeni bir danışmanlık başlayabilir yaşamınızda. Uzun dönemli ilişkilerinizin sorumluluğunu, sorumluluğunu alma şekliniz değişebilir. Ee, sizin de birinci evinizde, beşinci evinizde ve dokuzuncu evinizde bir toprak üçgeni olacak. Şimdi burada zaten güçlü olan e, konumdasınız Oğlak burçları. Sosyal medya üzerinden yürüttüğünüz işler e, büyüyebilir. Yaşamdaki o sahne alanınızda daha görünür olabilirsiniz. Sorumluluklarınızın ekmeğini yiyeceğiniz bir on dört gün aslında ez cümleyle. Gelelim kova burçlarına, kova ve yükselen kova burçlarına geliyoruz. E, on ikinci evinizde yaşayacaksınız bu yeni ayı. on ikinci eviniz, sekizinci eviniz ve dördüncü eviniz, yani kapalı evlerde bir toprak üçgeni olacak. E, hayatınızdaki özellikle maddi içerikli e, alanlarda bu on dört günlük süre içerisinde e, alanlarında yetkin, otorite sahibi kişilerden hiç beklemediğiniz destekler alacaksınız. Yani böyle en zor zamanında yetişti e, bana ve hiç beklemediğim bir e, gelişme oldu hayatımda diyebilirsiniz bu on dört günlük süre içerisinde. Bu kiminiz için bir e, borcun kapanması olabilir. Bu kiminiz için bir beklediğiniz paranın gelmesi olabilir. Kiminiz için de e, ailevi konularda olabilir ama e, olgun, yaşı e, Belli bir yaşın üzerinde, yani olgun, e, Satürn'le çünkü ilişkili, Satürn de yaşlılarla ilişkili, yaşlı kelimesi de kullanmak istemiyorum ama bir otoriteden, yaşamdaki bir otorite figüründen destek alabileceğiniz ve bu anlamda belki bir ev alabileceğiniz bir dönem e, yaşatabilir bu yeni ay size. Veya aile kurabileceğiniz bir dönem yaşatabilir ya da bir iş kurabileceğiniz dönem yaşatabilir sizlere. Geliyorum şimdi balıklara. Balık ve yükselen balık burçları yeni ayı on birinci evinizde yaşayacaksınız. Bu şu demektir, hayatınızdaki bir idealinizi gerçekleştirmekle ilgili bir fırsat verecek size bu yeni ay. Ee, arkadaşlarınızla ilişkili de bir yeni başlangıç yaşayabilirsiniz. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. Yalnız bu sosyal çevre e, her yaştan e, balık burcu var çünkü. Bu sosyal çevre çok genç bir sosyal çevre olmayacaktır. Yani alanlarında otorite e, olmuş ve yaşları da böyle kırk yaş ve üzeri kişilerle bir, bir araya gelip hayatınızdaki bir ideali gerçekleştirmeye yönelik hareket edebileceğiniz bir yeni ay olabilir bu sizin için. E, hayatınızdaki ideallerinizin sorumluluğunu almak üzere bir e, destek verebilir size bu yeni ay. Bu desteği alabileceğiniz kişilerle buluşturabilir sizi. E, ve yeni anlaşmalar, yeni iş görüşmeleri, yeni ortaklıklar, yeni uzun dönemli ilişkilerle ilgili e, fırsatlar verecektir. Karşınıza yine söylüyorum, bu sosyal çevrenize içten gelebilir, iç dışından gelebilir. Alanlarında yetkin, e, o alanın temsilcisi olduğu bilinen, biraz yaşı, e, siz gençseniz sizden daha ileri olan kişilerle bir araya gelip e, hayalinizi hayata geçirmekle ilgili fırsatlarla karşılaşma vaadi veriyor efendim bu yeni ay sizlere. Herkese hayırlı olsun, güzel bir yeni ay. Hepimiz e, hayrını görelim dilerim sevgilerimle.